Melih denen çocukla 2 dakika muhabbet ettim. Yani kim olsa konuşurdu. Bu gayet normal. Yani yakışıklı olmasıyla hiçbir alakası yok. Ya inanıyorsun değil mi bana Duman?
Ben yarım saat önce vahşi bir koşu bandı ve korkunç bir ekmek kızartma makinesinin saldırısına uğramış konuşan bir kediyim. Her şeye inanırım.
Ayrıca Melih'in yakışıklı olması da önemli değil. Yani Selim gibi olsaydı yine muhabbet ederdim. Anladın mı?
Nasıl anlayayım? Ben seni dinlemiyorum ki. Ayşegül, gözümün önünde mutfak robotları uçuşuyor diyorum sana.
Ayşegül, bir misafirim var.
Allah Allah, kim acaba?
Allah Allah.
Of of. Bitirdin beni deliden atron, bitirdin. Hem maddi hem de manevi. Oo.
Kim geldi?
Selim.
Ne?
Merak etme, kafasında kese kağıdı var. Oo. Of.
Selim.
Bugün okula gitseydik sana bir şey hazırlamıştım. Yapmazsam içimde kalır. Çünkü çok hazırlandım.
Ne?
Şiir okumaya.
Yoksa yine Orhan Veli'den Han Duvarları mı?
Hayır. Kalbimden. Senin için yazdım. Ay nasıl aydınlatırsa geceyi ve içimi nasıl ısıtıyorsa güneş, aydan aydınlık, güneşten sıcak bir kalp çarpar o bedende. Bilirim. Her sabah içime doğan. Bu kadar.
Bu benim hayatımda duyduğum en güzel şiir. Ve de hayatımda duyduğum en güzel şey.
Beğendin mi gerçekten?
Hem de çok.
Ben içeri gidip elimi yüzümü yıkayabilir miyim? Yolda yüzümü kapatırken 3-4 kere düştüm de yüzüm kirlendi.
Tabii tabii. Yıka.
Ayşegül?
Melih, ne işin var burada?
Ya hani burada oturduğunuzu söylemiştin ya.
Hı?
Benim de bu civarlarda bir arkadaşım vardı. Ona giderken sana da bir...
Ya Melih, hani demin kapıda gördüğün çocuğun erkek arkadaşım olup olmadığını sormuştun ya.
Evet.
Ben orada sana yanlış cevap vermişim. O benim hayatımdaki en iyi arkadaşım. Ya hatta bana bir erkek arkadaştan bile daha yakın.
Melda hala?
İşte şimdi dersini aldın.
Ne dersin?
İnsanları dış görünüşlerine göre değil, kişiliklerine göre değerlendirmen gerektiği dersini. Ayşegül'cüm, şunu sakın unutma. Gerçek güzellik insanların içindedir.
Galiba haklısın. Ay çok sağ ol Melda hala.
Ya sizin bu evdeki sabun ne sabunu?
Selim! Şey, ya Melda hala yok canım. Sadece dostça bir sarılma. Öyle değil mi Selim?
Tabii. Fotoğraf çekimini kaçırdık galiba.
Evet, kaçırdınız. Keşke kaçırmasaydınız. Çok eğlenirdiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.